Projeleriniz mi sizi yönetiyor, siz mi projelerinizi yönetiyorsunuz? Türkiye'nin ilk online proje ve iş yönetim platformu PİR'le iş alışkanlıklarınızı dijitalleştirin. PİR'le tüm ön muhasebe, satın alma, satış, sözleşme ve şirket merkezinizde buna benzer yürütülen iş süreçlerinizi ve sahada yürütülen proje, şantiye iş süreçlerinizi mükemmel bir şekilde entegre edin. PİR'le verimliliğinizi ve karlılığınızı arttırın. Proje bazlı çalışan firmaların ana problemi ve birçok problemlerinin de kök nedeni merkez ve sahalar arasındaki süreç ve veri akış kopukluğudur. PİR'in kusursuz entegrasyonu sayesinde bu problemi giderebilirsiniz. PİR, işinize yukarıdan ve dışarıdan holistik bakış açısıyla bakmanızı ve tek noktadan işlerinizi ve projelerinizi kolay bir şekilde yönetmenizi sağlar. 2010 yılından bu yana Kocaeli Üniversitesi Teknopark'ta geliştirilen ve %100 yerli bir yazılım olan PİR, işlerinizi kontrol altına almanızı sağlar, maliyetlerinizi iyi yönetmenize imkan verir ve bu sayede karlılığınızı arttırır. PİR, birçok ülkeden ve sektörden topladığı tecrübeyi teknolojisiyle sentezleyerek modern işletme yönetim tekniklerini ve imkanlarını cep telefonunuza kadar getirir. Müteahhitler, yapsat ve taahhüt şirketleri, enerji taahhüt projeleri yapan yerel ve uluslararası çalışan firmalar, proje bazlı üretim yapan sanayiciler, hizmet taahhüt firmaları, ayrıca mimarlık, mühendislik ve proje ofisleri, hibe proje danışmanlık ofisleri, eğitim firmaları, PR ajansları ve dijital ajanslar, finansman, yatırım, hukuk, vergi, mali ve benzeri hizmetler sunan orta ve büyük ölçekli danışmanlık ve müşavirlik firmaları PİR'i kullanabilir, işini kontrol edip PİR'le büyütebilirler. Eğer siz de işinizi proje bazlı yönetiyorsanız, PİR'le merkez ve proje süreçlerinizi entegre edebilir, ofisteki ve sahadaki ekiplerinizin birbirleriyle koordineli şekilde çalışmalarını sağlayabilirsiniz.
PİR sadece yazılım değildir. Tüm ticari paydaşlarınızla dijital ortamda çalıştığınız bir iş ve proje yönetim platformudur. Ön muhasebe, satın alma, finans, proje bütçe, proje süreç, proje üretim, puantaj, hak ediş, müşteri ilişkileri yönetimi, insan kaynakları, stok depo, iş programı, e-dönüşüm ve daha fazlası. PİR hazır paket ürünlerini kullanabileceğiniz gibi dilerseniz PİR'in modüler altyapısı sayesinde tek tek seçtiğiniz modüllerden oluşan özel çözüm paketi oluşturabilirsiniz. PİR'in platform yapısıyla paket, süre ve lisans modeli seçme özgürlüğüyle, bütçenize uygun maliyetiyle hayalinizdeki proje yönetim aracı olarak %100 online ve mobil çalışma özelliğiyle her zaman ve her yerde kullanabilirsiniz. Şimdi projelerinizi PİR Online Proje ve İş Yönetim Platformu'nda yönetmenin tam zamanı. Projeleriniz sizi yönetmesin, siz projelerinizi yönetin. Şirket ölçeğinize ve bütçenize uygun yıllık, 3 yıllık ve kurumsal lisanslama seçeneklerinden birini seçin ve hemen başlayın.